Evet, şimdi de bu ilkelerle alakalı yapılan inkılapları siyasi, hukuki olarak ayırdık. Bu şekilde hani dördüncü ünitemizi bu şekilde tamamlamak istedim. Şimdi siyasi alanda yapılan inkılaplar, Atatürk ilkeleriyle alakalı inkılapları bu şekilde ayırmak çok daha mantıklı oluyor. Çünkü denemelerde, yazılıda ya da LGS'de siyasi alan, hukuki alan, ekonomik alan gibi çıkabiliyor. O yüzden lütfen siyasi alanda yapılan inkılaplar 1, 2, 3 böyle başlıklarla bunları bilmeniz çok önemli. Tekrarlarınızı ona göre yapın. Evet, siyasi alanda yapılan inkılaplardan birincisi, bakın siyasi alan deyince yönetimle alakalı inkılaplar olacak. Bunu unutmayın. Yönetim, yönetmek, idare ile alakalı inkılaplar siyasi alanda yapılan inkılaplardır. Bunlardan ilki saltanatın kaldırılması 1 Kasım 1922. Peki saltanatın kaldırılması hangi ilkeyle alakalıdır? Hem laiklikle alakalıdır, yani din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmasıyla, hem de cumhuriyetçilikle, yani halkın yönetime katılmasıyla alakalıdır. Saltanatla alakalı yazılılarda mutlaka soru gelir. O yüzden önemlidir. Saltanat neden kaldırıldı? Öncelikle buna bakmak lazım. Biliyorsunuz saltanat yönetimde tek bir kişinin idaresi, yönetimi var. Bu da ulusal egemenliğe tersti bu durum. Yani ulusal iradeyi sağlamak istiyorsak yönetimi tek kişinin elinden alıp halka mal etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla saltanat ulusal egemenliğin önünde bir engeldi ve ulusal egemenliğe tersti. Ülkede çift başlı yönetimin olmaması gerekiyordu. Yani saltanat eğer olursa ülkede çift başlı bir yönetim sistemi olurdu. Bir tarafta cumhuriyet, bir tarafta saltanat iyi olmazdı. Dolayısıyla ülkede çift başlı yönetimin olmaması gerekiyordu. Lozan'a hem TBMM hem de Osmanlı hükümeti davet edilince saltanatın mutlaka kaldırılması gerektiği düşünüldü. Yani saltanat neden kaldırıldı? En önemli gerekçelerden birisi Lozan'a hem TBMM'nin hem de Osmanlı Devleti'nin davet edilmesi, yani çift başlılık yaratılmak istenmesi ve kargaşaya sebebiyet verilmek istenmesi bunlardan biriydi. Buraya hem TBMM hem de Osmanlı hükümeti davet edilince saltanatın ilk fırsatta kaldırılması gerektiği ortaya çıktı. Aynı zamanda çift başlılığa sebep oluyordu. Yani yazılıda sorarsa özellikle Lozan'a hem TBMM'nin hem de Osmanlı Devleti'nin davet edilmesi sebebiyle kaldırıldı. Aynı zamanda çift başlı bir yönetime sebep oluyordu ve ulusal egemenliğe tersti diyoruz. Sonuçları ne peki? Ulusal egemenliğin önü açıldı. Ulusal egemenliğe giden yolda saltanat bir engeldi ve kalkmış oldu. İki başlı yönetim sona erdi. Laiklik yolundaki ilk adım atıldı. Bakın, en önemli adım demiyorum. Laiklik yolundaki ilk adım saltanatın kaldırılmasıydı. Biliyorsunuz saltanat ve hilafet Laikliğin önündeki iki engeldi. İlk engel saltanattı, kaldırıldı. Yani laiklik yolunda ilk adım hangisidir denirse eğer saltanatın kaldırılması diyeceğiz. Osmanlı resmen sona erdi. Saltanatın kaldırılmasıyla Osmanlı da bitmiş oldu. Bu bu şekilde. Videoyu duraklatıp tekrar edebilirsiniz. Ankara'nın başkent olması siyasi inkılaplardan ikincisi. Devletin mutlaka bir yönetim için başkente ihtiyacı vardı. Peki neden Ankara seçildi? Çünkü TBMM Ankara'da açılmıştı. Ulaşım ve haberleşme imkanı, coğrafi konumu, milli mücadelenin merkezi olması Ankara'yı önemli bir konuma getirdi. Ve 13 Ekim 1923'te Ankara başkent oldu. Yani Cumhuriyet'in ilanından önce Ankara başkent oldu diyoruz. Neden Ankara'nın seçildiği de önemlidir. Cumhuriyet'in ilanı siyasi alanda yapılan diğer bir inkılap 29 Ekim 1923. Peki Cumhuriyet neden ilan edildi? Çünkü yeni Türk Devleti'nin adının verilmesi gerekiyordu. Bir adının olması gerekiyordu. Devlet rejiminin belirlenmesi gerekiyordu. Yani devlet artık saltanat kaldırıldı, yeni devlet kuruldu ve bu devletin rejimi ne olacaktı? Bunun belirlenmek istenmesi, aynı zamanda devlet başkanlığı sorununun da çözülmek istenmesi, Cumhuriyet ilan edilecekti ki devlet başkanlığı sorunu da ortadan kalksın. Aynı zamanda ulusal egemenlik için Cumhuriyet ilan edildi diyoruz. Bakın bunlar önemli. Lütfen dikkat edelim. Cumhuriyet'in ilan edilmesi sebepleri neymiş? Yeni Türk Devleti'nin bir adının olması gerekiyor. Adının belirlenmesi gerekiyor. Rejiminin belirlenmesi gerekiyor. Devlet başkanlığı sorununun çözülmesi gerekiyor. Ve ulusal egemenliğin gerçekleşmesi gerekiyor. Bunun için de Cumhuriyet'in ilanı gerekiyor. Yeni Türk Devleti'nin adı ne oldu Cumhuriyet'in ilanıyla? Türkiye Cumhuriyeti oldu. Rejimin adı ne oldu? Cumhuriyet oldu. Devlet başkanlığı sorunu da çözüldü. Cumhurbaşkanı sistemine geçildi. Hükümetin kurma şekli değişti. Önceden meclis hükümeti vardı biliyorsunuz. Şimdi kabine sistemi geldi. Yani bakan, başbakan, cumhurbaşkanı ve milletvekilleri, buna kabine sistemi deniyor. Bu geldi ve ulusal egemenlik güçlendi. Lütfen bunu unutmayın. Bakın yeni Türk Devleti'nin adı Türkiye Cumhuriyeti. Rejimi Cumhuriyet. Devlet başkanlığı sorunu da çözülmüş oldu. Nasıl? Cumhurbaşkanı ile. Hükümet kurma şekli değişti. Kabine sistemine geçildi. Ulusal egemenlik güçlendi. Peki ilk Cumhurbaşkanı kim oldu? Yazılı sorusudur bunlar. Bu Cumhuriyet'in ilanından yazılılarda mutlaka soru gelir. Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk oldu. Başbakan İsmet İnönü oldu. TBMM Başkanı da Fethi Okyar oldu. Lütfen bu isimleri iyi bilelim.
Evet, siyasi alanda yapılan bir diğer inkılap halifeliğin kaldırılması 3 Mart 1924. Peki neden halifelik kaldırıldı? Çünkü cumhuriyet ilan edildi, devlet başkanı seçildi. Artık cumhuriyetin ilanı ve devlet başkanının seçilmesiyle halifenin herhangi bir rolü kalmadı. Sebebi bu diyeceğiz. Yazılıda çıkar mutlaka. Eski rejim taraftarlarının kullanmak isteyebilecekleri, yani halifeyi eski rejim taraftarları kullanmak isteyebilirdi. Bunu önlemek istiyorlar. Aynı zamanda Halife Abdülmecit Efendi'nin bir devlet başkanı gibi davranması, hala saltanat var gibi devam etmesi ve artık laik düzene geçilmek istenmesinden dolayı halifelik kaldırıldı. Bakın bu maddeler önemlidir. Lütfen durdurup tekrar edin. Peki sonuçları ne? Laikliğe geçişin ilk aşaması saltanattı. Laikliğe geçişin en önemli aşaması ise halifeliğin kaldırılmasıydı. Laikliğe geçişin ilk aşaması saltanat. Laikliğe geçişin en önemli aşaması halifeliğin kaldırılmasıdır ve ulusal egemenlik pekişti bununla. Halifeliğin kaldırıldığı gün 4 önemli gelişme daha oldu. Bakın 3 Mart yenilikleri diye geçiyor bu. Halifelik 3 Mart 1924'te kaldırıldı biliyorsunuz. 3 Mart'ta aynı zamanda başka yenilikler de oldu. Biz bunu şehit diyerek, evet şu T harfi şehit diyerek kodladık. Şehidin Ş'si Şeriye ve Efkaf vekaleti kaldırıldı. E'si Erkan-ı Harbiye kaldırıldı. H'si Halifelik kaldırıldı. T'si Tevhid-i Tedrisat Kanunu çıkarıldı. Lütfen bunu unutmayın. 3 Mart 1924'te halifeliğin kaldırılmasıyla aynı gün meydana gelen olaylar bunlar. Şehit. Hatta şöyle söyleyeyim. Şeriye ve Efkaf vekaleti kaldırıldı. Yerine Diyanet İşleri Başkanlığı ve Vakıflar Genel Müdürlüğü kuruldu. Evkaf'ın yerine vakıf, Şeriye'nin yerine de Diyanet İşleri kuruldu. Erkan-ı Harbiye kaldırıldı. Onun yerine Milli Savunma Bakanlığı ve Genelkurmay Başkanlığı kuruldu. Bu da yine önemlidir. Tekrar bakın şu kısım çok önemlidir. Lütfen buna dikkat edelim. Şeriye ve Efkaf vekaleti eskiden dine bağlı olarak hareket eden işte dini hukuk alanı ve vakıflardı. Bunun yerine Diyanet, dini hukuk demeyelim de buna, din işlerinin görüşüldüğü alan ve vakıflardı. Bunun yerine ne kuruldu? Şeriye ve Efkaf vekaletinin yerine Diyanet İşleri Başkanlığı ve Vakıflar Genel Müdürlüğü, Erkan-ı Harbiye'nin yerine de Milli Savunma Bakanlığı ve Genelkurmay Başkanlığı kuruldu. Yine yönetim siyasi alanda yapılan bir diğer yenilik İnkılap da 1924 Anayasası. Cumhuriyet Kurulduktan, Cumhuriyet'in ilanından sonraki ilk anayasa 1924 Anayasası'dır. Bunu unutmayalım. 1921 Anayasası Teşkilat-ı Esasıydı biliyorsunuz. Bu anayasa Kurtuluş Savaşı döneminde yapılmış kısa, öz bir anayasaydı. Fakat 20 Nisan 1924'teki 1924 Anayasası buna göre daha kapsamlı bir anayasadır diyoruz. Cumhuriyet'in ilk anayasası hangisidir derse 1924 Anayasası, savaş döneminin anayasası, Teşkilat-ı Esasi Anayasası'dır diyoruz. Peki 1924 Anayasası'nın maddelerine bakalım. Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. Bakın artık yönetim şeklinden bahsediyor. Türkiye Devleti'nin dili Türkçe, dini İslam, başkenti Ankara'dır. Bakın ikinci maddede dili, dini ve başkentinden bahsetmiş. Birinci maddede yönetim şeklinden bahsetmiş. Üçüncü maddede egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Yani egemenliği, yani ulusal iradeyi halka vermiş. Diğer maddede de seçimler 4 yılda bir yapılır diyor. Yani 4 yıldan 4 yıla milletvekili seçilecek diyor. 1924 Anayasası'nda daha sonradan yapılan değişiklikler neler peki? Şimdi 1924 Anayasası'nda 1928 yılında yapılan değişiklikle devletin dini İslam'dır maddesi anayasadan çıkarıldı. Laiklik için, yani laiklik yolunda adım atmak için yaptılar bunu. Yani çünkü Türkiye sınırları içerisinde sadece Müslümanlar değil, artık yerleşik sayılan Yunanlar, Sırplar vesaire başka toplumlardan da insanlar vardı. O yüzden bunlar da hani Türkiye Cumhuriyeti kimliği kullanıyorlardı. O yüzden devletin dini İslam'dır maddesi anayasadan çıkarıldı. Evet, tekrar söylüyoruz. Yapılan değişiklik 1924 Anayasası'nda 1928 yılında yapılan değişiklikle devletin dini İslam'dır maddesi anayasadan çıkarıldı laiklik için. 1937 yılında Atatürk ilkeleri anayasaya girdi. Bu 6 ilke de anayasaya girdi. 1934'te kadınlara seçme ve seçilme hakkı anayasaya girmiş oldu, verilmiş oldu. Şimdi ikisini karşılaştırıyoruz. 1921 Teşkilat-ı Esasi, 1924 Cumhuriyet Dönemi Anayasası. Teşkilat-ı Esasi de yani 1921 Anayasası'nda yasama kimdeydi? Büyük Millet Meclisi'nde. 1924 Anayasası'nda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Çünkü artık resmen Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. 21 Anayasası'nda yürütme Büyük Millet Meclisi hükümetinde. 24 Anayasası'nda ise artık Cumhurbaşkanı var. Cumhurbaşkanı, Başbakan ve Bakanlar Kurulu var. Yani kabine sistemi var. Dolayısıyla yürütme kimde? Cumhurbaşkanında, Başbakan'da ve Bakanlar Kurulu'nda. 21 Anayasası'nda yargı Büyük Millet Meclisi'nde, 1924 Anayasası'nda bağımsız mahkemelerde, 1921 Anayasası'ndaki uygulamaya bunların hepsi, bakın hepsi Büyük Millet Meclisi'nde yasama, yürütme ve yargı mecliste olduğu için güçler birliği ilkesi deniliyordu. 1924 Anayasası'nda ise bunlar ayrıldığı için buna güçler ayrılığı denildi diyoruz. Evet, siyasi alandaki inkılapları bitirdik. Gelelim hukuk alanındaki inkılaplara.
Evet, hukuk alanında yapılan birinci inkılap Medeni Kanun'un kabulü 17 Şubat 1926. Şahısların doğumdan ölüme kadar ilişkilerini düzenleyen hukuk medeni hukuktur, medeni kanundur. Medeni hukukun kanunun getirdiği yeniliklere bakalım. Tek kadınla evlenme şartı. Eskiden kadınlar, erkekler istedikleri kadar kadınla evlenebiliyorlardı. Bununla tek kadınla evlenme şartı getirildi. Yani kadınlarla erkekler eşit kabul edildi. Resmi nikah zorunluluğu. Eskiden imam nikahıyla, dini nikahla evlilik vardı. Resmi nikah kıymıyorlardı. Bununla kadınlara daha fazla önem verilip resmi nikah zorunluluğu getirildi. Miras paylaşımında eskiden kadınlara asla hak verilmiyordu. Miras paylaşımlarında medeni kanunla beraber kadın erkek eşitliği geldi. Bu halkçılıkla alakalıdır bunların hepsi. Mahkemede kadın erkek şahitliği eşit sayıldı. Yine halkçılıkla alakalı. Kadınlara da boşanma hakkı, kadınlara meslek seçme hakkı verildi. Bu önemli. Medeni kanunda patrikhane ve konsolosluklarla alakalı da bir karar alındı. Bu önemli. Patrikhane ve konsoloslukların mahkeme kurması yasaklandı. Yani bizim hukukumuza göre mahkemede yargılanacaklardı. Tekrar söylüyorum, medeni kanuna göre patrikhane ve konsoloslukların mahkeme kurması yasaklandı. Mecelle, eskiden Osmanlı'daki medeni kanuna mecelle deniliyordu. Osmanlı Medeni Kanunu kaldırıldı, yani mecelle yerine Türk Medeni Kanunu geldi. Evet, tekrar söylüyoruz. Eskiden Osmanlı dönemindeki Medeni Kanun'a mecelle deniyordu. Bu kaldırıldı, yerine Medeni Kanun geldi. Patrikhanelerin din işlerinden başka işle ilgilenmesi de yasaklandı Medeni Kanunla. Bakın bunlar da önemlidir. Buna dikkat edelim. Türk kadınına siyasi haklar verilmesine gelecek olursak 1930'da kadınlara önce belediye seçimlerine girme hakkı verildi. 33 yılında muhtar seçilme hakkı verildi. 1934'te de milletvekili seçme seçilme hakkı verildi. Bunu şifreledik. BMM. Belediye, muhtar, milletvekili, bunu unutmuyoruz. Kadınlara verilen siyasi hakların sıralaması BMM 1930, 33 ve 34. Bunlara dikkat edelim lütfen. Mutlaka geliyor bu soru yazılılarda. Türk Medeni Kanunu ile kadınlara sosyal ve ekonomik haklar verildi. Bunu unutmayalım. Yani hem sosyal hem de ekonomik haklar verildi. Bu da yine yazılılarda çıkıyor. Kadınlara siyasi hakların verilmesi halkçılık ve cumhuriyetçilik ilkeleriyle ilgilidir. Bunu da unutmayalım lütfen. Yine hukuk alanında yapılan birinci inkılap Türk Medeni Kanunu'ydu. İkincisi Ceza Kanunu, Borçlar Kanunu ve Ticaret Kanunu'dur. Bunlardan çok fazla soru çıkmadığı için, çok önemli olmadığı için ayrıntıya girmiyorum. Gelelim eğitim ve kültür alanındaki inkılaplara.
Eğitim ve kültür alanında yapılan inkılaplardan birincisi Tevhid-i Tedrisat Kanunu. 3 Mart 1924. Bu kanun ile bakın, Tevhid-i Tedrisat Kanunu demek öğretim birliği demek. Lütfen bu çok önemli. Tevhid-i Tedrisat Öğretim Birliği demek. Bu kanun ile öğretim birliği sağlandı. Bütün okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandı. Bu kanun ile eğitim öğretimde birlik sağlanmış oldu. Peki Türk Milli Eğitimi'nin esasları neler? Eğitimin yaygınlaşması, karma eğitim yani kız erkek karma eğitim, öğretim birliği yani MEB'e bağlanması, ilköğretimin zorunlu ve parasız olması, milli ve bilimsel olması, laik olması, disiplin ilkesine göre hareket etmesi ve sosyal yaşam ihtiyaçlarına göre tasarlanmış olması diyoruz. Tekrar söylüyorum, Tevhid-i Tedrisat Öğretim Birliği'dir. Tüm okulların MEB'e bağlanıp MEB'in müfredatına göre hareket etmesidir ve Türk müfettişler tarafından kontrol edilmesidir diyebiliyoruz. Bu da eğitim alanında yapılan inkılaptır. Harf inkılabına bakacak olursak, harf inkılabı ve millet mekteplerine bakalım. 1 Kasım 1928'de yeni Türk harfleri kabul edildi. Amaç Arap harfleriyle okuyup yazmak zordu burada. Okur yazar oranını arttırmak ve kolaylaştırmak için ilan edildi. Evet, harf inkılabının sebebi neymiş? Arap harfleriyle okuyup yazmak zordu. O yüzden okuma yazma oranını arttırmak ve bunu kolaylaştırmak amacıyla yeni Türk harfleri ilan edildi. Bu harfleri halka öğretebilmek için de millet mektepleri kuruldu. Lütfen bunu unutmayın. Harf inkılabından sonra bu harflerin öğretilmesi için millet mektepleri kuruldu. Ve 24 Kasım 1928'de Atatürk'e baş öğretmen unvanı verildi. Yani Öğretmenler Günü'nde baş öğretmen unvanı verildi. Zaten o tarihten sonra da Öğretmenler Günü olarak kutlanmaya başlandı. Eğitim öğretim alanındaki eğitim ve kültür alanındaki üçüncü inkılabımız Türk Tarih Kurumu'nun kurulması. TTK 1931 yılında Türk tarihini araştırıp doğru öğrenmek ve Türklerin dünya medeniyetine katkılarını öğrenmek ve öğretmek amacıyla kurulmuştur. Türk Tarih Kurumu milliyetçilik ilkesiyle alakalıdır. Yine eğitim ve kültür alanındaki bir diğer inkılap Türk Dil Kurumu'nun kurulmasıdır. TDK 1932. Amaç Türk dilini geliştirmek, incelemek ve bilim dili haline getirmek ve yabancı dillerin etkisinden kurtarmaktır. Bu da milliyetçilik ilkesi ile ilgilidir diyoruz. Üniversite reformu yapıldı yine 1933'te. 1933'te İstanbul Üniversitesi açıldı. 1925'te Ankara Hukuk, 1926'da Gazi Üniversitesi açıldı. 33 yılında Ziraat Enstitüsü açıldı ve 1935'te Dil, Tarih ve Coğrafya Fakültesi açıldı. Yine güzel sanatlar ve spor dallarıyla alakalı da eğitim yerleri açıldı diyoruz. Gelelim toplumsal alandaki inkılaplara. Bu çok önemlidir. Çok fazla soru geliyor.
Toplumsal alandaki inkılaplar derken biz toplum içinde yaşıyoruz. Toplum içinde bizi eşit duruma getirecek, bizim refah seviyemizi yükseltecek, çağdaş uygarlık düzeyine getirecek inkılaplardan bahsediyoruz. Yani toplumun içerisinde tüm bireyleri eşit hale getiren inkılaplardan bahsediyoruz ve dünyada da bizi başka toplumlarla eşit hale getiren inkılaplardan bahsediyoruz. Toplumsal alandaki ilk inkılabımız şapka kanunu ve kılık kıyafet değişikliği. Mustafa Kemal Kastamonu gezisine şapka takarak gidiyor. Böylece kılık kıyafet değişikliğini başlatıyor. 25 Kasım 1925'te şapka kanunu kabul edildi ve kıyafet birliği sağlandı. 25 Kasım 1925. 1934 yılında da dini kıyafetlerle dolaşılması ibadethane dışında yasaklandı. Bu da yine önemlidir. 25 Kasım 1925 şapka kanunu ve kılık kıyafet değişikliğidir. Amaç halkın eşit bir şekilde görülmesi ve iltimasın, ayrıcalığın kalkmasıydı. O yüzden halkçılık ilkesiyle alakalıdır. Tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması. Tekke ve zaviyeler Osmanlı'daki dini ve kültür kurumlarıydı. Bu kurumlar zamanla amaçlarından uzaklaştı ve inkılapların önünde engel teşkil etti. Hatta buralar inkılaplara karşı çıkan insanların buluşma noktası haline geldi. Bu yüzden ilerlemenin önünde, inkılapların önünde engel teşkil ettiği için kapatıldı. Neden kapatıldıkları önemlidir. Şeyh, derviş, mürit gibi ünvanlar da kaldırıldı. Yine bunların kaldırılması da halkçılık ilkesiyle alakalıdır diyebiliriz. Aynı zamanda tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması laiklik ilkesiyle de alakalıdır. Takvim, saat ve ölçülerde değişikliğe bakalım. Osmanlı'da uzunluk ölçüsü olarak arşın ve enzade, ağırlık ölçüsü olarak da dirhem ve okka kullanılıyordu. Bu ölçü birimlerinin kullanılması ilişkilerde sorunlara yol açıyordu. Uluslararası ilişkilerde bu ölçü birimlerinin kullanılması uluslararası ticaret ilişkilerimizde sıkıntıya sebep oluyordu. Uluslararası ilişkileri kolaylaştırmak, ticareti kolaylaştırmak ve uygulamada bütünlük sağlamak amacıyla tüm dünya ile aynı şeyleri kullanabilmek amacıyla ölçü ve saatlerde değişiklik yapıldı. Bakın yazılı sorusudur. Bunların neden yapıldığı, yani neden takvim, saat ve ölçülerde değişim olduğu önemlidir. Ne diyeceğiz? Uluslararası ilişkileri kolaylaştırmak, ticareti kolaylaştırmak, uygulamada bütünlük sağlamak ve ilişkilerimizi geliştirmek amacıyla yapıldı. Mesela eskiden hicri takvim kullanılıyordu. Bunun yerine miladi takvime geçtik. Alaturka saat yerine uluslararası saat, Arapça rakamlar yerine uluslararası rakamlar, okka ve dirhem yerine kilogram, arşın, kulaç ve enzade yerine metre geldi. Burası önemlidir. Dikkat edelim. Soyadı kanununa bakalım. Soyadı kanunu da toplumsal alandaki inkılaplardan birisi. 21 Haziran 1934. Daha önce soyadı yoktu. İnsanlar baba adlarına, doğum yerlerine ve lakaplarına göre tanınıyordu. Bu durumda bu yani soyadının olmaması hem eğitim işlerinde, hem tapu işlerinde, hem miras, hem vergi, hem askerlik, hem de nüfus, mahkeme işlerinde, yani resmi işlemlerde karışıklığa yol açıyordu. Soyadı kanununun çıkarılma sebebi neymiş? Soyadının olmaması eğitim, tapu, askerlik, nüfus, mahkeme, vergi ve miras işlerinde sıkıntıya yol açıyordu. Çünkü işte Velioğlu Ali, Velioğlu Ali olan belki 100 tane insan var. Hangisi olduğu karıştırılıyordu. Resmi işlerde sıkıntıya yol açıyordu. Bu yüzden 1934 yılında soyadı kanunu kabul edildi. Bu kanunla toplumda ayrıcalık belirten ağa, hafız, molla, paşa ünvanlarının resmi işlerde kullanılması yasaklandı. Bu da halkçılık ilkesiyle alakalıdır. 24 Kasım 1934'te Mustafa Kemal'e de Atatürk soyadı verildi. Bu kanun da yine halkçılıkla alakalıdır diyoruz. Modern Türk kadınına geçecek olursak bu da yine toplumsal hayattaki inkılaplardan biri. 1930'da belediye, 1933'te muhtarlık, 1934'te de milletvekili seçme ve seçilme hakkını kazandı Türk kadını. Peki bu tarihten sonra ilk muhtar kim? Gül Esin oldu. Bu arada burası da önemlidir. Denemelerde, yazılılarda çıkıyor. İlk doktor Safiye Ali, ilk vali Lale Aytaman, ilk bakan Türkan Akyol, ilk başbakan da Tansu Çiller oldu diyoruz. Gelelim ekonomi alanındaki inkılaplara, gelişmelere. Bir, İzmir İktisat Kongresi 17 Şubat 1923'te yapıldı İzmir İktisat Kongresi. Amacı yeni Türk Devleti'nin ekonomik kalkınma programlarını belirlemek, ekonomik bağımsızlığı sağlamak. Hatta bu milliyetçilik ilkesiyle alakalıydı. Neymiş amacı? Yeni Türk Devleti'nin iktisat ekonomi demek, yeni Türk Devleti'nin ekonomi ve kalkınma programlarını belirlemek, ekonomik bağımsızlığımızı sağlamaktı ve milli bir ekonomi programı oluşturmaktı. Kongreye çiftçi, sanayi, işçi, tüccar 1135 delege katıldı ve bu kongrede alınan kararlarla misak-ı iktisadi, unutmayın misak-ı iktisadi yani iktisadi sınırlar çizilmiş oldu. Misak-ı iktisadi kararlarına tekrar söylüyorum. İzmir İktisat Kongresi'nde misak-ı iktisadi yani milli ekonomi kararları alındı ve yeni Türk Devleti'nin kalkınabilmesi için ekonomi programlarının belirlenmesi ve ekonomimizin bağımsızlığını sağlamak için çalışmalar yapıldı. Peki misak-ı iktisadi kararların içinde neler var? Önemlidir bu. Ham maddesi yurt içinde olan sanayi dalları yani yerli sanayi dalları kurulmalı. Sanayi teşvik edilmeli.
Fabrikalara geçirmeli, hatta Teşvik-i Sanayi Kanunu çıkarılmıştı biliyorsunuz, sanayiyi teşvik etmek için. Demiryolu yapımına önem verilmeli, yerli malı kullanımı özendirilmeli, kredi verecek bankalar açılmalı, devlet yatırımlara öncülük etmeli ve yatırım şirketi kurulması kolaylaştırılmalı. İzmir İktisat Kongresi çok önemlidir. İzmir İktisat Kongresi'nde misak-ı iktisadi yani milli ekonomi kararları alındı, sanayi teşvik edildi, yerli sermaye, yerli malı kullanımı, devletin yardımcı olması gibi birçok ilke misak-ı iktisadi kararları içerisinde alındı. Ekonomi alanındakilerden birincisi bu. İkincisi tarım alanındaki çalışmalar. 1925'te çiftçilerin ödemekte zorlandığı aşar vergisi yani toprak ürün vergisi kaldırıldı. Bu da halkçılıkla alakalıdır. Tarımı geliştirmek için uygulamalı eğitim vermek amacıyla Gazi Orman Çiftliği kuruldu Ankara'da. Tarımı geliştirmek, uygulamalı eğitim vermek ve iyi çiftçiler yetiştirmek için kuruldu Gazi Orman Çiftliği. Ayrıca çiftçiye tohum ve fidan yardımı yapıldı. Ziraat Bankası aracılığıyla çiftçilerin sermaye ihtiyacı karşılandı ve kredi verildi. Düşük faizle kredi imkanı verilmiş oldu ve Yüksek Ziraat Enstitüsü kuruldu. Ziraat, tarım ve hayvancılıkla alakalıdır biliyorsunuz. Lütfen bunları unutmayalım. Aşar vergisinin kaldırılması da halkçılıkla alakalıdır. Yine ekonomi alanında yapılan inkılaplara sanayi alanındaki gelişmeler de girer. İş Bankası kuruldu 1924'te. Rahat kredi verilebilmesi için Taş Kömürü Kurumu kuruldu. Bakın sanayi ile alakalı. Türkiye Sanayi ve Maden Bankası kuruldu. Türkiye Teyyare Cemiyeti yani Türk Hava Kurumu kuruldu. Bu da sanayi ile alakalı çünkü bunların tesisleri kuruldu. 1925 Türk Hava Kurumu, Uşak'ta Şeker Fabrikası, Kayseri'de Uçak Fabrikası kuruldu. Teşviki Sanayi Kanunu, Sanayi alanını teşvik kanunu. Bakın unutmayın, denemelerde gelir. Teşviki Sanayi, Sanayi Teşvik Kanunu'dur. Çıkarıldı. Sümerbank 1933'te Sümerbank açıldı. Birinci 5 yıllık sanayi planı, ikinci 5 yıllık sanayi planı uygulandı. Maden Tetkik Arama Enstitüsü kuruldu. MTA. İlk tank imalatı 1936'da başladı. Karabük Demir Çelik Fabrikası. Bakın bunlar hep sanayi ile alakalı. Dolayısıyla ekonomi alanındaki inkılaplardandır. Denizcilik alanındaki çalışmalara bakacak olursak, evet çok önemlidir bu Kabotaj Kanunu 1 Temmuz 1926. Biliyorsunuz 1 Temmuz Kabotaj Bayramı olarak kutlanıyor. Ekonomi, ticaret ve denizcilik alanlarında özellikle bu çalışmalar yapıldı. Milliyetçilik ile alakalıdır bu kanun. Bu kanun ile Türk denizlerinde gemi işletme hakkı, limanlar arasında yük ve yolcu taşıma hakkı Türklere verilmiş oldu. Kabotaj Kanunu ile. Lütfen bunu unutmayalım. Sonra 1929 ekonomik bunalım var. 1929'da ABD'de borsa çöküyor ve kriz çıkıyor. Sonrasında tüm dünyaya yayılıyor. Türkiye'de devlet Osmanlı'dan kalan borçları ödeyemez hale geliyor. Türk parası değer kaybediyor. Hangi önlemler alındı peki bununla alakalı?
Bir kere devletçi ekonomi politikası, yani devletin artık duruma müdahalesi ön plana çıktı. Sanayi yatırımları devlet tarafından yapıldı. Merkez Bankası kuruldu ve paramızın, Merkez Bankası niye kuruluyor? Paramızın değerini korumak için kuruluyor. Birinci 5 yıllık sanayi planı uygulandı. Tasarruf ve yerli malı haftası uygulandı diyoruz. Gelelim sağlık alanındaki gelişmelere. Sağlık kurumları geliştirildi. Personel eksikliği tamamlanmaya çalışıldı. Ülkedeki doktor eczane ihtiyacının karşılanması için 1920'de Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanlığı kuruldu. 1925'te numune hastaneleri ve doğum evleri açıldı. Bunlar önemli büyük hastanelerdi. Yine 1930'da Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu çıkarıldı ve verem, sıtma gibi hastalıklarla mücadele tedbirleri. Çocuklar, Umumi Hıfzı Sıhha özellikle bulaşıcı hastalıklara karşı karantina uygulaması yapan, onların tedavisini yapan, bu hastalıklarla mücadele eden kısımlar demektir. Sağlık alanında yapılan çalışmalar sosyal devlet anlayışının sonucudur diyoruz ve bu şekilde ünitemiz tamamlanmış oluyor. Lütfen sık sık tekrar edin. Hangi inkılap hangi ilkeyle ilişkilidir? Bunları iyi bilmemiz gerekiyor.